Selamlar sevgiler canlarım. Yeni gün yeni güzelliklerle gelsin dileyerek güzel bir güne yallah ya bismillah diyelim. Aslında e, videomun açılışı olduğu için yallah ya bismillah <laughs> diyorum. Kalkalı çok oldu. Kahvaltımızı yaptık. Aşağıya gittim, bir, bir fasıl aşağıda oturdum biraz. Geldim şimdi mutfak ortada. Dedim mutfak karma karışık, mutfağımı toplayayım. Abim ve yeğenim aşağıdalar. Kardeşim burada biliyorsunuz. Abim de erkenden buraya gelmiş. Yengem ee, o Ankara'da, onların düğünü var. Düğüne gitti. Abim de yeğenimle beraber buraya geldi. Ee, biz de kahvaltımızı falan yaptık. Buraları toparlamadan inmiş, inmiştim aşağıya. Ee, çıktım biraz aşağıda biraz oturdum. Geldim evimi toparlayayım, mutfağımı toparlayayım diye. Buraları bir toparlayayım. Bugün bir takım planlar yapıyoruz ama uygular mıyız, uygulamaz mıyız? Hiç fikrim yok, kararsızız biraz. Ne bileyim, denize gidelim diyoruz, kebap yapalım diyoruz. Hangini yapalım bilmiyoruz. Hem deniz hem kebap biraz yorucu oluyor. Biz biraz çocuklu olanlar için zor oluyor, yorucu oluyor açıkçası. Yani denize gidip gelip sonra da kebap yapmak bizim için zor oluyor. Ya denize gideceğiz ya kebap yapacağız. İkisinden biri. Dedim herkes, çocuklar falan hepsi aşağıdalar. Ben dedim bir mutfağımı toplayayım. Bir düşünülsün, taşınılsın. Kararımızı öyle veririz. Bak bu biraz kalmış. Bunlar, bu ikisi tam bitmemiş. Bunları buraya koyayım. Sizler ne yapıyorsunuz? Canlar nasılsınız? İyi misiniz? Şu üzümü dışarıya koyayım. Ay. Ay boğazımda durdu. Ben şu kalmış. Size şöyle koyayım. Şunu azıcık kalmış. Böyle koyalım. Diyorum ya işte e, kebap mı yaparız ne yaparız bilmiyorum. Karar veremedik henüz. Kebaplık et çıkarttım akşamdan. Koydum dolaba. Ee, makineye çamaşır atmıştım. Onları serdim arka balkona.
Şu günlük ilaçlarımı içtim. Ee, kahvaltı öncesi içmem gereken e, var. Kahvaltıdan sonra içmem gereken var. Şu temiz. Onları içtim. İlaçlarımı falan. Ee, bu arada geçmiş olsun dilekleriniz için de çok teşekkür ediyorum canlar. O kadar çok geçmiş olsun dileğinde bulunan takipçim var ki Allah razı olsun hepinizden. Ee, ilaçlarımı size göstermiştim. B on iki e, kan bir, e, bir deneydi. Ee, David üç, David üç, evet. D vitamini. Kan, yani bütün değerlerim düşmüş. Dün zaten size anlatmıştım, bahsetmiştim evvelki gün, pardon. İki gündür içiyorum ilaçları. Bir biz hangi gün? Bugün üçüncü gün mü yoksa? Ben ilaç içmeye başlayalı. Üçüncü gün. Evet, üçüncü gün. Evet, sanki ilaçların biraz faydası olmaya başladı gibi canlar. Yani hemen üçüncü günde bakın yavaş yavaş etkisini göstermeye başladı. Biraz daha kendimi iyi hissetmeye başladım. İnşallah toparlayacağım. Halsizlik çok zor, çok kötü bir şey ya. İnsan halsiz olunca. Çünkü bütün ev, ev halkı sana bakıyor. Yani biz anneler sağlıklı olursak, iyi olursak, mutlu olursak bütün ailemiz mutlu demektir. O yüzden kendimize çok iyi bakmamız gerekiyor ama bakıyor muyuz? Çok da değil. <laughs> Artık böyle şey olunca kendimize bakmaya başlıyoruz hep. Son saatliğe gelince artık kendimize bakıyoruz. Niye böyleyiz bilmiyorum ama çok takipçim de yazmış. İşte Göknur bende de demir eksikliği çıktı, B on iki'm düşük çıktı. Ha bu arada kolesterol mesela kolesterolüm kolesterolüm yüksek çıktı ama kolesterol aslında zaten e, şey değil. Şunları önce bir yerleştireyim. Şunlar temiz, hiç kullanılmadan geldi sofraya. E, kolesterol zaten e, hani e, te-, çok da öyle aman aman tehlikeli bir şey değil. Hani o kolesterol için diyetisyene beni aslında yönlendirdi ama gitmedim. Açıkçası Yani bilemiyorum, diyetisyene e, gitmek de belki gerekiyordur ama yani ben benim için yani yem, şöyle, ben ancak çocuklarımın yemeğini yapıyorum. Bir de kendim için özel yemek yapmaya kalkarsam şu mutfaktan hiç çıkamam ve diğer işim, gücüm, her şeyim kalır. Sadece yediğime içtiğime biraz daha dikkat ederim artık. Onu da o şekilde bir şekilde dengelemeye çalışırım. Bilmiyorum artık. Yani anlayacağınız. Ee, çünkü zaten çocuklar yemek seçiyor. Eşime yemek, çocuklara ayrı yemek. Ondan sonra bir de ben kendime diyet yemeği yapacak olursam benim bütün günüm mutfakta geçer. Yani bu sefer benim öbür işim gücüm kalır. Çok aşırı yorulurum. Yani bilmiyorum nasıl olur bilemiyorum ama yani gitmedim diyetisyene de. Biraz zor yani. Ay. Canlar. Neyse. Şöyle koyayım şimdi, kamera var arada, şey yapamıyorum. Onları şu tarafa geçtiğimde koyarım. Aşkların güzeli. Ama e, yani doktorun verdiği ilaçları içtiğimde kendimi daha iyi hissedeceğimden yüzde doksan eminim. Ve benim değerlerim hiçbir zaman bu kadar düşmemişti, biliyor musunuz? O kadar doğum yaptım. Ameliyat oldum. Doğum sonraları, ameliyat sonrası falan o da o yani tahliller yaptırmıştım mesela. Ama hiç bu kadar düşmemişti. İlk defa bu kadar tahlillerim düşüyor. Değerlerim düşüyor. Pardon, tahlillerim dedim. İlk defa bu kadar benim değerlerim düşüyor yani. Yoksa bu kadar kolay düşmezdi. E haliyle artık yani kolay değil. yedi kişilik bir ailenin bulunduğu evi çekip çevirmek. Herkese kolay gibi gelse de birçok insan dışarıdan baktığında ay yok kocası evini, kocası iş yapıyor, annesi yardım ediyor bilmem ne dense de, deseler de ne olursa olsun bu evin demirbaşı benim arkadaşlar. Her şey ben benim elimden geçiyor. O yüzden e, kolay değil yani yedi kişilik bir aileye bakmak. Öyle herkes oturduğu yerden konuşmayı bilir. Ama çok şükür Rabbime. Allah'ım sağlık, sıhhat versin inşallah. Her şeyin üstesinden gelirim. Allah'ın izniyle.
Bir de mısırlar var. Mısırları haşlamam lazım. Onları hemen tencereye koyayım. Çocuklara böyle bir öğlen atıştırmalığı olur. Şurada dursun. Ben onu tencereye koyayım. Şurayı toplayayım da. Çocuklara öğlen atıştırmalığı olsun. Biraz yerler. Sonra koyacağım. Şunu da koyacak başka bir yer bulamadım. Gerçi bunu, bunu yükseğe koymam lazım. <laughs> Aşağılara altlara koyamam. Nilay oyuncak gibi oynar bununla. Bu tarafta yer yok. Bu tarafta da yer yok. Neyse gene şimdi gene aldığım yere koydum mecburen. Ay. Ne yaptı acaba bizimkiler, konuşup bir şeye karar verdiler mi acaba? Ay dedim. Şimdi oturuyoruz konuşuyoruz. Bir karar veremedik, tamam mı? Şimdi ben denize giremeyeceğim. O yüzden biraz da bu şey. Bende bitiyor bazı şeyler. Çocukları da tek gönderemem. O yüzden karar veremedik. Olmazsa dedik bugün kebap yapalım. Denize yarın gidelim falan dedik. Ama bilmiyorum, bakacağız artık. Ben de şimdi şuraları bir toplayayım. Şeyi aşağı ne onun adı? Mısırı haşlamaya bir ocağa koyayım. Ondan sonra bir aşağıya inerim tekrardan. Ali de uyuyor. O gece vardiyasında uyuyor o. Turşuluk malzeme aldım. Onları yapacağım. Anlayacağınız işim de var. Turşuluk malzemeyi de çok bekletemem. En geç bugün yapamazsam en geç yarına yapmam gerek. Yani çok beklemez turşuluk malzeme. Yaz günü zaten biberi koyamadım dolaba da. Kaldı dışarıda dolap. Yani almadı artık dolap. Bir an önce yapmam lazım. Şimdi yeğenlerim falan hepsi aşağıdalar. O yüzden çocuklar da yukarı hiç gelmezler onlar artık bugün. Şurada suyum var. Şunu yıkayayım. Ay.
Nilay'ım da oyun oynuyordu. Bu küçük toplar var ya şeyler. Havuzda oynadıkları toplar. Onlarla <laughs> oyun oynuyor. Yukarı atıyor. Şey, aş- aşağıya indirdiler biraz top. Yukarıdan aşağıya. Şu arka balkona gidecek. Şunlar. Ben bunları koymayı unuttum dolaba. Yarım yarım kalmış şeyi kullanalım. Ee, böyle koyayım. Toplardan indirmişler biraz aşağıya. Nilay da merdivene atıyor. Merdivenden tin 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 o toplar geri düşüyor ya. Nilay'ın bir hoşuna gidiyor, bir hoşuna gidiyor. Salonu e, süpürgeli yaptırdım robota. Ay ben bugün şeyleri de makineye atacaktım ama. Şimdi onu ya polarlar çok kirlenmiş. Polarları söküp makineye atmam lazım. Eve bir temizliğe başlamam lazım benim bu arada. Hangisini yapacağım ben de bilmiyorum. Ama bugün bir kısmını yapsam iyi olacak. Halı yıkanacak. Bu tamam. Şimdi canlarım sizi şöyle alayım. Aa, orada şeyi unutmuşum bak. Kız bu tripodu da yeni aldık. Bu tripod da gene böyle düzelttim. Bir tarafı şey, buralar da dağılmış, dökülmüş. Karışmış her yer. Bir de bu çocuklar dağıtıyorlar, karıştırıyorlar her şeyi. Bu tarafım. Şu kalmış. Bunu unutmuşum burada. Olmuş. Şimdi arka balkondaki yine kedilere hemen bir verip geleyim.
Aylin. Kızım Nilay'ı getir de onun bir bezini değiştireyim ben. Yok yapmadan getir. Bezi dolmuş çünkü onun. Getir bir değiştireyim kızım. Tamam getir getir buraya kadar gelsin. Gel kızım. Nilay. Gel Nilay. Gel annem, üstünü başını bir değiştireyim seni. Üstünü de, elbisesini değiştirmeyeceğim de üstünü şey altını bir değiştireyim. Yok yok terlikle girme. Gel. E kızım çıkarmazsan çocuk. Bak. Bak ben senin bezini değiştirelim. Aç. İneceğiz geri aşağıya, tamam mı? Evet, aşağıya geri ineceğiz. Aşağıya geri ineceğiz.
Bir, bir de ne düşeceğiz?
Ha?
Bir de ne düşeceğiz?
Evet, bezini değiştireceğiz. Bak bezini değiştireceğiz. Ya bir ta bazı takipçilerim de bana yazıyorlar işte Göknur, Nilay artık aklı her şeye eriyor, istersen onu bezini bıraktır, tuvalete alıştır diye yazanlar da var da daha bir buçuk yaşında. Yani bilmiyorum, belki uğraşsam hani öğrenir ama inanın e, belki Nilay belki buna bilmiyorum ya, zor, uğraşmak istemiyorum açıkçası. En ideal yaş iki buçuk yaş gerçekten. Önümüzdeki yaz Allah nasip ederse. Efendim.
Gel.
Hı?
Bir de ne düşeceğiz?
<laughs> Ay, ısırırım ben seni ya. Hadi koş. Koş. Çek yata yat, geliyorum. Bezini değiştireceğim. Hadi. Pıt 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 pıt. Allah. Isırasım geliyor onu. Şimdi şu mısırlarımızı doğrayalım, doğrayalım diyorum. İkiye bölüp bölüp haşlayacağım. Sıcak su akıtayım bir yandan, sıcak su gelsin. Nilay'ın altını üstünü değiştirdim. Sıcak su aktı mı acaba? Yok, daha değil. Sıcak su geldi. Olsun bakalım.
Ya sürekli çocuklara aldım mısır. Şey, böyle haşlamalık sürekli aldım yedirdim. Seviyorlar. on tane aldım. on tane bu tencereye sığacak mı bakalım. Genelde de yani bayağı çok alıyorum. Az alırsam olmaz, yetmiyor anca. Kalabalığız. Ee, bakalım yetecek mi bir defa. Şey. Bismillahirrahmanirrahim. Ocağa koyayım. Ben doğrayana kadar. Şöyle olsun. Geçen böyle bir iki tane böyle e, şey videosu çıktı karşıma. E, mısır işte koyunca beş dakikada kaynıyor diye ama bakmadım hiç. Açıp da izlemedim yani. Deterjan mı dedim sanki. Olur ya. Hepsi bir tencereye sığmayabilirdi. Şunları bir doğray şey yapayım, ikiye böleyim. Sığmazsa ikinci tencere şey yaparım. Acaba o gördüğüm video suyu kaynadı böyle mi atıyordu içine? Şimdi mısırları kaynadı böyle mi atıyordu acaba içine? Ay taştı. Suyunu alalım onun biraz. Biraz suyunu aldım ama.
Tencereye sığmayacak gibi ya. Dur bakalım, sığdırmaya çalışacağım. Ay. Ay ne kadar çok şey var. <laughs> Neydi bunun adı? Ee, saçan değil de koçan mı? Ha, koçan. He, mısır koçanı. Ne kadar olsa insanların eli değiyor pazarda. Şimdi bazılarının e, şeyi çok, kabuğu kapalı oluyor yani. Ama bazıları da böyle açık oluyor. Kabuğunun yarısı var, yarısı yok oluyor. E, insanların eli değiyor. O yüzden en güzeli bir şöyle suya tutmak yani. Size şimdi bunları da <laughs> koyacağım. Ay demin üstünden su, su almıştım cezveyle, gene alayım. Normalde yapmadığım bir şey bak. Ben önce normalde işte her gördüğünü de uygulamayacaksın aslında. Bak videoda gördüm ama gerçi şu an şimdi acele olduğu için e, hemen bunu yani ocağa koyup aşağı inmek istiyorum. Abimler falan aşağıda var ya. Burada vakit geçirmek istemiyorum yani, onlarla beraber olmak istiyorum. O yüzden ben normalde tencereye koyar, hepsini üstüne suyunu doldurur, ateşe koyarım. Ama şey olmadı, neyse. Sığmadı. Neyse ya, ben ikinci tencereyi de çıkarayım. Olmayacak böyle. Boşu boşuna şey yapmayayım, değil mi? Şunları da ikinci tencereye koyayım. Ne uğraşıyorsun Göknur? Değil mi? Hmm. Heh. Şimdi hepsini yerler maşallah, aşağı kalabalık zaten. Pişsin, aşağıya indiririm bunları ben. Tamam, buna da sıcak su koyayım. Allah'ım sana çok şükür. Ya Rabbim bana vereceklerine. Ne demiş Mevlamız? Şükredersek şükredecek şeylerimiz artar. Ama hep şikayet edersek şikayet edecek şeyler artar. Değil mi? O yüzden her zaman Bismillah şükrediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Hı. Tamamdır. Tuzunu da koyalım. Çünkü önceden alt, yani altı tane yedi tane falan alırdım. E, on tane aldım. Sığmadı tencereye. Tuzunu da böyle atalım. Isınmaya da başlamış. Elimi yakıyor. Şundan bastırayım. Bir saate, bir saate kalmaz bile. Yarım saat, kırk dakika sonra haşlanır. Çocuklar yer. Okey. <laughs> Bitti. Bunu da koyduk. Şurayı da temizleyeyim. Tamamdır. Burayı da sildik. Aşağıya ineyim. Kahve yapayım. Annem, abim, kardeşim, ben şöyle güzel bir kahve içelim. Bu da burada haşlana dursun. Kapaklarını kapatmayacağım. Kapatırsam camda taşma yapabilir. Burada da biberlerim bekliyor. Bunlar işte ya konserveye ya da turşuya, hangini önce yaparsam.
Şu ilacımı akşama doğru içiyorum onu. Kremimi sürdüm. Ondan sonra şu arka balkona gidecek. Şu Yakup'un bu kapakları kalsın da neyse kaldırmayayım. Kaynadıktan sonra hemen soğumasın diye. Çünkü sıcak sıcak güzel oluyor bu. Böyle yemesi güzel oluyor. E, balıklarımızın da yemlerini verdik bugün. Ama henüz fanusumuzu değiştirmedik. Kırık fanusu kullanıyoruz. Dün bir takipçim de yazmış. Göknur o fanus hemen öyle kırılmaması lazım. Nazar, biri nazar çıktı demiş. Olabilir. Ee, takipçilerimden biri öyle demiş. Evet nazar. E, çünkü ev, evde bir şeyler bir şeyler kırıldığında nazara bağlıyoruz hep. Ee, ondan sonra elimde kaldı zaten, çıt diye kırıldı. Ee, biri de şey demiş. Bence onun o şu kırılan kısmında bir deforme vardı demiş. Ee, o da olabilir. Yani her şey olabilir. Kısmetimizden çıkmış. Sonuçta atacağız bunu. Kırık şeyi kullanamayız. O yüzden böyle engine koymuyorum. Mesela normalde ben şuraya koymayı düşünüyordum. Şunun üzerine, şu köşeye koymayı düşünüyordum. Çocuklar hani Nilay için özellikle gelip buradan baksın diye. Ama şimdi böyle ne olur ne olmaz elleri değer bir şey olur diye tezgahın üstünde. Ee, başka bir tane akvaryumumuz var diğer evde. Onu getireceğiz. Küçük akvaryumlardan. Onun içine koyacağız balıklarımızı. O zaman buraya bu köşeye koyarım. O tehlike arz etmiyor öyle.